Herkese merhaba. Bugün sizlere B B L yani Brazilian Butt Lift işlemi hakkında bilgi vereceğim. Brazilian Butt Lift dediğimiz aslında bir popo ve vücut şekillendirme işleminin birlikte yapıldığı bir kombine işlemdir. Ee, kişiler genelde vücut hatlarından rahatsız oluyorlar. Aynada baktıkları zaman vücutlarını armut tipinde, elma tipinde görüyorlar ve istedikleri, arzuladıkları görünüm daha çok bir kum saati görünümü oluyor. Ee, fazla olan bölgesel yağlanmaları alıyoruz ve daha basık, daha veya yukarıda olmasını istediğimiz bölgelere yağ enjeksiyonu yapıyoruz. Ee, burada liposuction işlemi özellikle bel, karın ve sırt bölgesine uygulanıyor. Bu sayede buradaki fazla yağ dokusu azaltılmış oluyor. Ve bir kum saati görünümünün oluşturulması için de popo bölgesinde basık olan alanlara yağ enjeksiyonu yapılıyor. Bu sayede bel, bel bölgesinde daha iyi bir incel, incelme elde etmiş oluyoruz ve daha şekilli bir vücut hattı oluşturmuş oluyoruz. Kendinize iyi bakın, iyi günler dilerim.